Hocam, bu yalın sunum için de ben ayrıca size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, çok öğretici bir e, sunum hazırlamışsınız. Slaytlar açısından da. E, ben kendi adıma çok mutlu oldum. Kitle iletişim araçları üzerinden örneklemeleriniz ve e, kitle iletişim araçlarındaki çözümlemelerle hataları da saptamış olmanız ayrıca değerli benim bakış açımdan. Ee, ama sunumunuzdaki süre açısından da çok teşekkür ediyorum. Ee, ağzınıza sağlık. Hazırladığınız slide için ayrıca arkadaşlar adına da bir kere daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Gül hocamı şimdi burada görüyorum. Ee, Gül hocam eğer hattan düşmezse sözü size verelim.
Evet.
Ee, hazır yakalamışken sizi diyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü Pervin Hoca'dan sonra bağlantılı olarak tam kütüphaneler demişken tarihi binalardaki kütüphaneler e, diyecektik ki diyemedik.
Evet.
E, tekrar konuyu oraya döndürmüş olacağız.
Evet.
E, ama çok uzaklaşmadık, unutmadık.
Doğru.
E, buyurun hocam. E, süreye ne olur e, tekrar baştan uyarıyorum.
Peki. Ee, tabii.
E, riayet edelim. Zaten şu anda da sarkacağız gibi gözüküyor yedi sekiz dakika kadar.
Peki.
Sarkmayalım istedik ama e, siz riayet ederseniz, sizden sonraki de riayet ederse bir sekiz dakikalık sarkmamız şu anda baki.
Peki, teşekkür ediyorum ee, Sayın Oturum Başkanlarım, değerli katılımcılar e, ve bizim sözümüzü e, çeviren e, çevirmenimize çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, öncelikle kendimi kısaca tanıtayım. E, ben Gül Yücel, mimarlık eğitimi aldım. Uzun yıllar profesyonel mimarlık alanında çalıştım ve akademisyen olarak da yıllardır görev yapmaktayım. E, Burada e, tabii öncelikle kendimi de kısaca betimleyeyim. E, kısa saçlıyım, koyu renk saçlarım var, gözlük kullanıyorum. Orta yaşlıyım, orta boyluyum. E, bugün e, çok riskli bir e, gün yaşadım. Bulunduğumuz bölgede elektrik olmadığı için internet sorunu da yaşıyorum. O nedenle sizden, hepinizden özür diliyorum. E, konu olarak sizlerle kütüphane e, olarak kullanılan tarihi binalardaki erişilebilirlik düzenlemelerini paylaşacağım. Tabii biz e, yeni binalarda e, tasarım sürecinde tasarım girdisi olarak erişilebilirliği, daha doğrusu kapsayıcı tasarımı, herkese e, hitap eden, herkesin erişebildiği e, tasarıma yönelik çalışmaları gayet kolaylıkla yürütebilmekteyiz. E, mevcut yapılarda ise bunu adapte edebilmek bir e, kısım daha güçlen, güçleşmekte.
Tarihi yapı olduğunda ise çok daha farklı konular gündeme gelmekte. E, bu slaytta gördüğünüz gibi e, Devlet e, Beyazıt Devlet Kütüphanesi'nin okuma salonundaki e, o e, ihtişamlı kemerler, kubbeler, büyük mekan, e, doğal taş malzemenin hissi, orada oluşan akustik, e, bütün bunlar e, o tarihi yapıda aslında e, bilgiye erişmede de ilave bir e, bize katkı sağlamış e, olmakta. Dolayısıyla e, tarihi yapıda kütüphane hem kamuya açık e, kullanım açısından hem de bilgiye bilgiye erişirken mekanla birlikte e, ol, sağlanması açısından e, çok e, katkı sağlayıcı ve önemli e, olmakta. Tabii ve burada erişilebilirliği, daha doğrusu kapsayıcılığı sağlarken e, tarihi yapının e, dönemine özgü dokusunu, yapısını, mimarisini de e, oradaki kullanıcılara aktarmak çok önemli, aktarabilmek önemli. O yalınlığını, e, kendi e, yapısını burada slaytta da görüldüğü üzere e, Orhan Kemal İl, İlk Halk Kütüphanesi e, aslında e, yüzyıllara varan tarihiyle, restitüsyonla birlikte bin dokuz yüz yetmiş altıda ayakta e, ayağa kaldırılmış olsa da e, burada gördüğümüz e, o tarihi taş duvarlarıyla okuma salonuna getirdiği zenginlik e, kullanıcı açısından da ilave katkılar e, oluşturmuş oluyor. Tabii koruma koşulları, mekansal özellikler e, bu e, kapsayıcılık, erişilebilirlik gerekleri açısından mimari anlamda fiziksel e, olarak da ağırlıklı şekilde e, geliştirilmesi bir takım konularla bağlantılı e, oluyor. E, bu tabii ki e, erişilebilirlik mimari anlamda, fiziksel anlamda nedir diye bakarsak bunu aslında e, otopark kullanımından, yani çevre, çevreden bina içerisindeki dolaşıma kadar birçok alanla ilişkili olduğunu e, söylemek e, mümkün. E, girişe yaklaşırken e, dahi bulunduğu bölgeyle birlikte. E, dolayısıyla buradaki e, gerek yatayda ve gerekse düşeydeki bütün e, şeyler, e, farklar, e, fark edilmedeki e, işaretlerin belirsizliği e, bizim tabii ki o noktaya ulaşmamızda e, zorluklar taşıyacaktır. Bu da yine e, Gülhane Parkı içerisindeki, e, şu anda sunuda görünen Gülhane Parkı içerisindeki eskiden telgrafhane e, olarak da, e, kullanılan bir binanın şu anda e, bir kütüphane olarak e, hayata geçmesini gösteren bir örnek. Burada girişin yapıdan farklı e, çağdaş bir ekle e, yine zeminin e, kolayca erişilebilecek hale getirildiği bir örneği sunmuş oldum. Ve ben e, aslında iki bin on beş yılında halk kütüphaneleri ölçeğinde bütün kütüphaneleri dolaşarak yaptığım e, bir araştırmada yine erişilebilirliği değerlendirmiştim. Ancak e, tarihi yapıdaki erişilebilirlikteki bu ara kesimde en önemli konu aslında e, tarihi deneyimlemek üzere herkesin e, erişmesini sağlayabilecek kritik noktaları bulabilmekti. E, bu kez yanımda bir doktor e, arkadaşımla tek tek e, yaklaşık yirmi dört e, kütüphane var. Üsküdar'da, Fatih'te, Beyoğlu'nda bir tane Turabi Baba Kütüphanesi'ne ulaşabildim ve Eyüp'te e, Sesli Kütüphane ile birlikte hepsini tek tek e, dışarıdan gözlem yoluyla dolaştım e, ve bir takım gereklere, erişilebilirlikle ilgili e, konumu, genel özellikleri, mimari değeri, yol ve kaldırım yaklaşımları, bahçe girişleri ve bina girişleri kapsamında e, gözlemlerde bulunduk ve bizzat me- mekanı deneyimleyerek aslında ilerledik. E, tarihi e, Yarımada'da tabii ki e, tarihi e, yapıların kütüphane olarak kullanıldığı örneklerin çok olduğunu söylemek mümkün. Bunlardan bazıları şu anda restorasyon e, sürecinde ama büyük bir kısmı e, kullanıma açık. E, bir kısmı Yazma Eserler Kütüphanesi, e, büyük bir kısmı Halk Kütüphanesi. Tabii ki e, halk kütüphaneleri çalıştaylarında da yer aldığı gibi ve Türkiye'de de birçok e, tarihi yapının aslında kütüphane olarak kamuya açılması e, yoluyla e, bilgiye ulaşırken e, aynı zamanda tarihi deneyimi yaşamış olmak da aslında e, iki kere e, çok daha değerli e, olmuş, e, sağlanmış olmakta. Birkaç sunu öncesinde belirtilmiş olan o e, online ya da uzaktan erişme imkanı evet çok güzel. Fakat mekanı deneyimlemek, bizzat deneyimlemenin e, şey açısından e, bilgiye erişmekle birlikte, e, sosyal ortama katılmakla birlikte, hepsiyle birlikte çok daha önemli ve e, değerli olduğunu söylemek mümkün. Konum olarak bütün hepsi, hepsinin e, aslında merkezi konumda olduğunu söylemek mümkün. E, ben aslında sanıyorum çok fazla zaman yok. Kısaca e, adımları, özeti aslında belirtmek isterim. E, genel olarak e, tarihi binalarda, kütüphanelerde gözlemlediğim en önemli konu e, gerek sivil mimari, gerekse anıt mimari olarak anıtsal yapılarda kullanılan kütüphanelerdeki e, en ayırt edici özellik e, mekansal büyüklükler e, arttıkça, e, örneğin bir işte e, imarethane binası yapısı, kervansaray gibi, Beyazıt Kütüphanesi'ndeki gibi e, yapı ölçeği büyüdükçe erişilebilirlikle ilgili gerekler çok daha kolay e, adapte edilebiliyor. Ama e, sivil mimari örnek, bu e, görmüş olduğumuz e, şu anda eski dişçilik okulu olan ve şu anda e, Beyazıt Devlet Kütüphanesi'nin ana girişinden geçici bir takım unsurlar kolaylıkla eklenebiliyor. İç mekanı çok büyük e, ve kapı girişleri çok e, rahatlıkla ulaşılabiliyor ve dolayısıyla e, buradan e, ama diğer taraftan burada görmüş olduğunuz Eyüp'teki sivil mimarlık e, örneklerinden bir tanesi kullanıldığında buradaki e, ölçekler, e, gerek iç mekan ölçekleri gerek sokakla kurduğu ilişkiyle e, bir takım zorluklarla karşılaşmak durumunda e, kalınabiliyor. Dolayısıyla e, tarihi yapıların seçiminde e, büyük mekanların e, oluşu, e, bu erişilebilirlikle ilgili e, gereklerin de kolaylıkla adapte edilebilmesini sağlıyor. Bir ikinci konuda tabii e, incelediğim örneklerin büyük bir kısmı e, daha önceden restore edilmiş e, ve birçoğu da tabii ki çok tarihi değeri olan, oradaki her taşın, her köşenin e, tarihi değeri ve özgün yapısıyla kalması gerektiği için e, bir takım müdahalelerin zor olduğunu e, bilmek e, gerekiyor e, çözüm bulmak açısından. Örneğin e, kadın e, kütüphanesine e, örnek vermek isterim. Bu da e, bulunduğu yaşı, e, inşa edildiği dönemden günümüze kadar aslında çevre kodlarının değişmiş olması, e, oradaki o girişleri de bir takım e, çözümleri e, beraberinde e, getirmek e, gerekiyor. E, ve yine zamana bağlı olarak değişimler de erişilebilirlikle ilgili bazı çözümlerin yeniden ele alınmasını e, gerektiriyor. E, yine e, son dönemde yapılmış e, aslında e, kütüphaneler var. Bu da e, Tarihi Mahkeme Binası e, Üsküdar'da. E, aslında iki bin on dörtlü yıllarda yapılmış olmasına rağmen e, ek binaya yapılabilecek bir takım düzenlemeler olabilecekken ve hala aslında olabilecekken e, bir takım ufak tefek e, basit e, düşünce şeylerle, uygulamalarla çok daha fiziksel erişilebilirlik anlamında kolaylık e, sağlayabilecek örneklere de e, rastlamış e, ya da incelemiş e, olduk. E, Dolayısıyla e, buradan aslında e, birkaç değerlendirme çıktığını söylemek e, mümkün. Yapının özgün işlevi çok önemli. Bir sivil mimarlık örneğini e, yeniden e, kütüphaneye çevirmede mekansal boyutlar açısından zorluklar e, söz konusu. Anıt yapı olması sivil mimari örneklerinden birisinin e, kütüphaneye çevrilmesine çok farklar var. Anıtsal bir yapıda uygulamalar çok daha e, incelikli ve çok daha kısıtlı koşullarda sağlanabiliyor. Çevresel değişim ve etkileri çok önemli. Tarihi yapıların büyük bir oranda şu anda kaldırım kotunun altında kalabildiğini ve bu nedenle e, çeşitli sorunlar girişlerinde yaşadığını söylemek e, mümkün. Tabii ki restorasyon ve erişilebilirlik e, konusu çok önemli. Artık restorasyonda biraz daha erişilebilirliğin, e, erişilebilirlikle ilgili çözümlerin e, tartışılması, geliştirilmesi için bu alanında e, özel olarak e, açılması gerekiyor. En son söyleyeceğim de tabii ki katılımcı uygulamalar. Burada sadece mimarın çözümleri değil, aslında bütün gereksinimlerin ortaya konularak tüm paydaşlarla birlikte e, tartışılarak e, çalışıldığı e, bir e, tarihi yapıda kütüphanelerin e, daha kapsayıcı e, olacağını e, düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet.